Merhaba arkadaşlar, Antika Bir Adam kanalına hoş geldiniz. Ben Salih. Bugün sizlerle birlikte dedemden yadigar kalan bir el burgusunun restorasyonunu yapacağız. Fazla bir şey yok, sadece paslanmış. otuz iki numara bu arada. Ahşap kısmı el yapımı. Buna fazla dokunmayacağım. Sadece üzerini temizleyip o şekilde yerine takacağım. Önemli olan paslarının temizlenmesi ve bilemesini yapacağız. Bilendikten sonra bir de testini yapacağız. Evet, siz daha fazla bekletmeden hemen videomuza başlıyoruz. Şimdi limon tuzu, yani sitrik asitle kaynar suyu karıştıracağım ve içini daldırma yapacağız. Şimdi duru suyla asitten arındıracağım bunu. Bunun için fırça kullanacağım.
Arkadaşlar, bir Dede Yadigar videosunun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Restorasyonumuz sona erdi. Şöyle yakından göstereyim size. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.